Merhaba arkadaşlar. Ceyhun ve Cihan Öcal'ın koyunlarının yanına geldik. Cihan kendisi yok. Küçük kardeşi Ceyhun var. Ceyhun'un yanına geldik. Onun koyunlarını çekeceğiz. Onun görüşlerini, yorumlarını alacağız. Umarım güzel bir video olur. Hep beraber bu videoyu izleyeceğiz. Evet Ceyhun, nasıl gidiyor koyun hayat, köy hayatı?
Valla güzel gidiyor. Nasıl olsun?
Güzel gidiyor.
He.
Koyunların da güzel.
Koyun güzel.
Kuzuyu sattın mı?
Yok.
Kuzuyu satmadın.
Yok, satmadım. Bu sene biraz kalsın.
Öyle mi?
He. O çok. Bizim otumuz bitmiyor.
Evet. Burada ot çok, evet. Çocuklar, şu çocukların yanına bir gidelim arkadaşlar. Da başlayalım.
Varam amca bıksina da var. Vur var xifat kana. E onu dolaş kamna kamero.
Ari.
Var. Hasan Meska.
Gel. Gençler gelin.
Hasan. Meska. Meska dedim.
Gençler gelin.
Bini, kuri.
Evet, bu gençlerin koyunları, kuzuları. Kuzularını da daha satmamış. Burada ot güzel. Gayet güzel otlar var. Koyun burada aç kalmaz, kuzu da aç kalmaz. Zaten hemen hemen her günde yağmur yağıyor. Tekrar maşallah diyelim, bereketli olsun diyelim. Gerçekten koyunları, kuzuları zaten her sene bunların koyunları böyle etli. Bizim Ramon'un koyunlarından daha etli. Ben onu fark ettim. Vallahi maşallah. Koyunlara baksana. 50 kilo eti var. Senin bu koyunlar Sivas.
Evet.
Karma var mı yoksa sade Sivas?
Yok, orijinal.
Orijinal Sivas.
Evet.
Maşallah. Benim bildiğim bu Sivas koyunu ot çok güzel olmadı mı bu kilo da almaz.
Ben
Dirençten de çabuk düşermiş.
yok.
Ona yem vermek gerekiyormuş, doğru mu?
Yok. Buna kırptığın zaman, yani kırptığın zaman o kuzuları tuttuğu zaman kuru sapta bile aşırı ete geliyor.
He.
Mesela Karaman koyunu var. O da mesela kırptığı zaman ot kuruduğu zaman hemen kendini çekiyor.
Evet.
Mesela güzün gel, binlerce koyun var bizim burada.
Evet.
Güzün hep düşüyor, dökülüyor.
Bu öyle değil.
Bu değil. Bu kuzu önünde gittiği zaman ete yürümez.
Ben bu videodan sonra arkadaşlar bir ay, 1,5 ay sonra tekrar gelip burada bir video çekeceğim. Bu koyunları bir de o zaman göreceksiniz. Ceyhun kardeşimin dediği gibi bu koyunu bir de o zaman görelim. Bu koyun şimdi 3 gündür yününü kırkıyorlar.
Ve üçüncü gün
Bakalım bir ay sonra, 1,5 ay sonra bu koyunların durumu ne olacak ben çok merak ediyorum. Bunu sizlerle paylaşacağım. Maşallah, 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 maşallah. 100.000 kere maşallah. Koç.
koçlar biz ceprele kattık.
Koçlar yok. Koçlarını bir görseydiniz. Koçlarını bir görseydiniz.
Hala bizim koçlar yani boyu ufak ama kafası büyük.
Onlar da Sivas.
Onlar da ya sen git alıyor.
Bu arkadaşlar Beşkardeş köyünden Ceyhun ve Cihan Öcal kardeşler. Onu tekrar söyleyelim. Zaten bu arkadaşları hemen hemen bizi bu bölgede tanımayan yok. Maşallah.
Koyunlar bir de sütlü ha. Yani bu etli butlu koyunlar kısır değil, sütlü koyunlar. Memelerinden de belli oluyor. Mesela şu giden iki Ne?
Halil amca bizim keçileri de çek. Keçileri.
Keçileri mi? Keçileri ben sevmem. Ama sevenler var tabi.
Ya biz seviyoruz ya.
Vay be maşallah ya. Adamlar ne koyun yaymış ya. Vallahi adamlar ne koyun yaymış. Ben bu videoyu saatlerce çeker bıkmam usanmam. Bakar mısınız ya şu güzelliğe bakın. Var mı böyle bir şey? Ya. Ya bunu besiye koysam bu kadar et tutmaz değil mi? Besiye koysam bu kadar hızlı et tutmaz. Adamlar yaylım şeklinde koyunlarını bu hale getirmişler. Onları buradan tebrik etmekten başka bir şey diyemeyeceğiz. Onları tebrik ederiz. Ceyhun ve Cihan kardeşler. Onlara maşallah diyoruz. Keçiler he, keçiler. Sizin bu keçiler de konuşuyor mu?
Bunlar hep orijinal.
Bizim köyde eskiden Topal Hüseyin vardı. Onun keçileri konuşurdu gece. Bizzat ben biliyorum. <laughs>
Biz oğlaklar hepsi köye veriyoruz.
Maşallah.
Furkan'a.
Ceyhun niye bir kısmı boyalı bir kısmı boyasız?
Boyalı Cihan'ın boyasız benim.
Ce?
Boyalı Cihan'ın boyasız benim.
Ha, sizin koyun ayrı mı?
Hayır.
Ha.
Kışın herkes kendi evine getirir.
Öyle mi?
Bu yem çok verir, ben az veriyorum.
Ha. Vay.
Cihan günlük 50 teneke yem verir. Ama aflet.
Maşallah. Sen de diyorsun kazanmak için biraz kısıtlı ver. Zaten bunun et tutmasının sebebi kışın biraz etten kırpıp kendi etinden yesin ki bahara kadar biraz az yem veririm, biraz da kendi etinden yer derken koyun normal bir şekilde bahara çıkar.
Evet. Tabii. Evet Cihan.
Kazanç böyle elde edilir benim bildiğim. Ama sen gel etli koyuna bir de kışın bol yem ver, o direkt hobiye girer. O ticarette girmez.
Aynen besiye koyuyor.
O hobiye girer.
Ya benimki besi olsun diyor.
Doğrudur, doğrudur.
Her temposu bir.
Maşallah. Boyalılar büyük kardeşinin, boyasızlar da Ceyhun, Cihan büyük kardeşi, Ceyhun küçük kardeşi.
Kendisi böyle yakışıklı bir genç. Son derece yakışıklı, zarif, tığ gibi bir delikanlı.
Var bakın.
İşte böyle adam kendi ekmeğinin peşinde. Kendi işinin gücünün peşinde. Kendi işinin patronu. Bravo valla, bravo. Cihan da olsaydı.
Evde daha koyun kırpıyor.
E?
Benim Cihan da evde koyun kırpıyor.
Ha, koyunların bir kısmı da evde mi?
Evet.
Yünlü olanlar evde.
Ya işte biz hepsi kırptı da şimdi günlük 5-10 tane evde bırakıyoruz.
Evet.
Bir makine dün kırıldı.
Ha,
Ben artık parçayla eve bırakıyoruz.
makinelerden de anlamak lazım değil mi?
Evet.
Onların da bir eğitimi olacak.
Bir parçası kırılıyor, biz mecbur Konya'ya götürüyoruz. Çaresi yok.
Oo, ya o iş biraz zor olur işte. Bir koyunu 20-25 liraya kırpıyorlar herhalde.
25-30 arası.
25-30 arası bir koyun.
Ha, Suriyeliler 20'ye kırpıyor.
Ya.
Antepler o 25-30'a kırpıyor.
Yani
Yani bu mesleğin tadı yok.
100 koyun, 100 koyun 3000 lira.
Evet.
30'dan olsa 100 koyun 3000 lira.
Elektrik, yeme içme hep sana ait.
Ya evet, onu iyi bilir.
Zaten hep zarar.
Vallahi arkadaşlar videoyu kesmek istemiyorum. Videoyu kesmek istemiyorum. Koyunun içinden çıkamıyorum. Koyun çok güzel maşallah. Böyle güzel koyunları insanlar zevkle izlerler bu videoyu. Ben de zevkle çekiyorum. Ben ne kadar zevk alıyorsam herhalde siz de o kadar zevk alıyorsunuzdur. Koyun da kuzu da maşallah hepsi bir olmuş. Sen şimdi erkek kuzularını ne zaman satmayı düşünüyorsun?
Valla biz tüccara satmadık böyle kurbanda hep boyalar hepsi millete sattık.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
Valla o kadar kuzu yetmedi. Ha şimdi kadın sabah ben çağırdı. Bir diyor 5 tane bana al, bir tane diyor 7 tane al. Ben dedim kuzu yok.
He, bitirdin yani.
Evet.
Şimdiden bitirdin. Kurbanda hepsini verdin.
Bitirdim. Hepsi gitti.
Dişi de erkek de.
Ben dişler vermiyorum.
Ha, erkekleri veriyorsun.
Ben dişler sat.
Sivas koyunun eti biraz değişik.
Öyle mi?
Yeminler olsun ha.
Yani değişikliği ne, lezzetli mi oluyor?
He. Mesela valla bizim eskide biz kesiyorduk.
Allah Allah.
Etin rengi sarı. Ama bununki siyah mı desem, aynı tane eti desem.
Kıpkırmızı. He?
Kırmızı, biraz hafif siyah.
Oo. Bizim oranın da koyunun eti lezzetli, acı otunu yediği için.
Ama buna yetişmez. Ha valla getir.
Allah Allah. Doğrudur.
Yani biz sürekli yani şey yapıyoruz. Yani Sivas'ın iki tadı başka. Yani koyun zayıf olsa bile kes. Valla sen dersin bu zayıf koyunda bu kadar et.
Tabii çünkü kalıbı büyük.
Geçenlerde hani buraya bıraktı, şuraya çekti bir tane koyun şişti, biz kestik. Vallahi eti bitmedi.
Ya.
Sanki bir tane ki o da koyun zayıftı vallahi. Zayıflıktan şişti, patladı. Abi seçiyorum, kanot bar, biraz sanki kış
Bunların içinde koçluk da çıkar zani.
He?
Kuzuların içinde koçluk da çıkar.
He, ne yapıyorsun? Sana göstereyim gel. <laughs> Yani kendimize bıraktıklarımızı. Ah.
Ben zaten onu gördüm, bahsettim.
Ben sana 5-6 tane göstereyim.
Ben de zaten onu gördüm, bahsettim. Kafa da güzel maşallah.
Zaten sürekli biz kafaya dikkat edelim.
Uzunluğu da güzel.
Ben şimdi hepsini sana göstereyim.
Ona ivomek yap, ivomek. Ceyhun.
He.
Ona 2 gram 3 gram ivomek yap. Dev grabi.
Vallahi yapıyoruz ya.
Ağzı uyuz olmuş. İvomek yap, yoksa o fazla kilo almaz. Ha. Genişlemez.
Hari. Bu barakat gibi. Borone.
Maşallah ya.
Bu duvara.
Oo, maşallah. Maşallah.
Ondan yani bozkırı.
Evet, evet. Son derece kusursuz bir hayvan. Bunun da burnu uyuz olmuş.
Yok bunlar bizimki artık ne olmuşsa bu sene oldu zaten.
Ha, kırtıl da yapar ha.
Vallahi artık o mu o mu ben de bilmiyorum.
O kuru ot burnuna batar. Bırak bakalım. Maşallah.
Ya ben tekrar de sanki istedim.
Rengi de kırık.
Güzel damızlık kuzular da var. Erkek kuzu. Koyunların zaten diyeceği yok. Onlar diyeceksiz. Akbaş. Akbaş. Ah. Vay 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 vay, maşallah. Maşallah. En çok sevdiğim çenesi siyah hayvan.
Evet.
Öbür tarafına bir bakalım. Evet maşallah, sanki üzerine oturmuşlar, boya yapmışlar, makyaj yapmışlar. Bu damızlık koç. Maşallah. Bunlar senin mi yoksa başkasına mı sattın?
Kendime bıraktım.
Oh maşallah. Vallahi maşallah, bırak. Vay vay vay. Efsane ya. Maşallah. Bu da dördüncü gördüğümüz kuzu. Kafalara bak maşallah. Kafalar şimdiden kocaman, 2 yaşındaki koçların kafası gibi maşallah. Ha, bu tarafı siyah. Tamam bırak bir. Maşallah. Tabii canım. Budur işte. Evet. Emek budur. Üretmek budur. Dedim emek budur. Üretmek budur. Buranın otu da çok yararlıdır. Buranın otu da güzel. Bu sene ot da var burada. Şimdi birazdan tankerin yanına gideriz. Oradan da minibüsün yanına gideriz. Minibüste kaldıkları yer karavanası diyelim. Burası Demirçeşme Yaylası. Ömer Anlı'nın bir yaylası. Çocuklar kendileri beş kardeşti. Gelip işte bu arazide hayvanlarını otlatıyorlar. Bu arazide başka sürüler olmadığı için bunlar geliyor.
Gözümüz, gönlümüz açıldı. Vallahi gözümüz açıldı. Vay be maşallah, bir ay sonra, 2 ay sonra sen kuzuları tuttuktan sonra bir gör şu koyunu. Ben bir video daha, iki video daha çekerim bu koyunlarla alakalı. Bir bakalım bu koyunun 2 ay sonrasını, 1 ay sonrasını, 3 ay sonrasını. Bakacağız arkadaşlar. Ben merakla bekleyeceğim. Burası bu arkadaşların karavanası. Bu çalışıyor mu?
Çalışmıyor.
E nasıl buraya getirdin?
Traktörle.
Ha, çektin getirdin. Sade küfte. Demek daha önce köfteci karavanasıymış. Bunlar eşekleri bir kaldıralım. Şurada bir enik var. Bize saldırır mı saldırmaz mı bilmiyoruz. Eşek kalıplı. Çok uzun boylu değil, kalıplı. Eşekleri idiş falan değilmiş. İkisi de dişi. Bu çocukların eşekleri de kaliteli olur. Bunlar çünkü yıllardır bu işi yapıyorlar. Onlar kötü mal taşımazlar. Yani bundan eminiz. Bir insan yıllarca bu işi yaptı mı her şeyin en iyisi onda olur. Demek zaman zaman burada da et de yapıyorlar. Biz videolarını görüyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar, bunlar eşeklerin semerleri. Bunların bir tanesi şu an 2000 lirayla alamazsın.
Yok ki zaten.
Ha, yani bunu 2000 liraya bulamazsın, alamazsın. Öbürü daha kaliteliymiş. Vay be.
Bu araba zaten sizin köyünündü.
Kimindi?
Bilmiyorum.
Bizim köy. Aa. He, bu araba Nihat'ın mıydı yoksa?
Vallahi bilmiyoruz.
Köfteci
Bizim amcaoğlu sizin oradan getirdi.
Bu Nihat'ın ya. Biz bunda çok yemek yedik ya. He he. Bu Nihat'ın. Nihat Çakır'ın. Ha, Nihat bu senin araban lan. Ahmet bütün evini oraya koydun araba. Burada biz ne tavuk sote kavurma tatlı yerde. Be. Vay be. Şu gençlere bak, sanki adam öldürmüşler. Kameraya yakalanmak istemiyorlar. Keratalar sizi. Kameradan utanıyorlar. Vallahi güzel lambalar da yanıyor. İyi. Güzel vallahi.
Biz sen gündüz çocuklar gitsin içeri sıcak olmasın, biz onun için yapıyoruz.
Gündüz de burada gölgede.
Ya içeride oturuyoruz.
He, içeride otursun, şurada da oturursun.
Biz eve gidiyoruz, çocuklar bekliyor.
He, gerekirse uzanırsın da.
Evet.
Uyursun. İyi valla. Gerçi biz diyor Nihat'ın ya, bu Nihat'ın değil ya.
Bilmiyoruz.
Nihat'ınki ramoktu, ramok. Bu minibüs bu. Nihat'ınki ramoktu. Bu bizim köyün değil. Ben şimdi hatırladım. Jeton yeni düştü. Evet arkadaşlar. Ceyhun kardeşimizle son kez konuşalım. Koyunları, kuzuları son derece güzel. Buradaki kaldığı yer de güzel. Köyde zaten 2 kilometre aşağı.
Evet.
2 kilometre var mı mesela?
Evet, 2 kilometre var. 1,5 kilometre, 2 kilometre var.
2 Kilometre ötede Beşkardeş köyünde kalıyorlar. Ekmeğini işte bu koyundan çıkarıyorlar. Bu arazide, bu dar arazide, bu zor şartlarda buranın kurdu da çok azgın olur.
Evet,
buranın kurdu çok fazla olur. Kendileri akşam eve gidiyorlar. Burada kalırlarsa kendilerine söyleyeceğim. Bir gece buralarda kaldıklarında beni arasınlar. Gelip bir gece çekim yapalım. Belki bir kurt bulabiliriz. Kameraya yaklaştırabiliriz. Onu da sizlerle paylaşırız. Takipçilerime ne söylemek istersin Ceyhun kardeş?
Vallahi herkese selam söylüyorum.
Halil abi takip edin. Videolarını Beğenin.
Evet abi. Sen meşhursun ya.
Videolarınıza yorum yazın, değil mi?
Aynen, aynen.
Evet. Teşekkür ederim.
Vallahi sen değerlisin. Sürekli seni hep izliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ben de sizleri seviyorum.
Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, kapanışı da birazdan arabada yapacağım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ceyhun ve Cihan kardeşlerimizin koyunları gerçekten son derece güzel koyunlar. Güzel koyun gütmüşler. Demek böyle çoban da varmış. Melki yavaş. Böyle çoban da varmış. Aslında ben sattıkları kuzuların fiyatlarını soracaktım. Onu orada unuttum. Ben gözümü koyundan alamadım ki.
Neyse.
Aklımdan geçen şunlardı. Bunlar bu koyunu nasıl bu hale getirdiler? Bu koyun böyle kısa sürede nasıl et tutmuş? <clears throat> Acaba kışın mı etliydi, baharında bunlar güzel güttüler. Bu koyun bu kadar et tutmuş. Maşallah maşallah. Bu hesapları yaparken fiyatları sormadım. Kuzuları kaça sattıklarını sormadım. O da aklımda kaldı aslında. Sonradan aklıma geldi. Oradan ayrıldıktan sonra. Güzel koyun gütmüşler. Hayvanlarını seviyorlar. İçlerinden güzel ırkları seçiyorlar. Damızlık kuzu olsun, damızlık koç olsun. Yani erkek kuzu. Kendi dişi kuzularını satmıyorlar. Kendi dişi kuzularını da bırakıyorlar.
Üretici böyle olmalı. Bu çocuklar gözlerini açar açmaz kendilerini koyunun içinde buldular. Son derece profesyoneller. İşini güzel yapıyorlar. Hiç bıkmıyorlar, usanmıyorlar. Tabii bunun içinde ailelerin de fonksiyonu çok.
Olmazsa.
Eve gittiklerinde bunların anneleri, hanımları bu koyunla ilgilenmezse, bu koyunla uğraşmazsa bu kadar zevk almazlar diye düşünüyorum. Sadece tek taraflı olmaz bu. Ailece yapıyorlar bu işi. Ailece emek veriyorlar. Ailece de emeklerin karşılığını alıyorlar. Onlara da helal olsun. Buradan onların ailelerine de selam söylüyoruz. Evet arkadaşlar, video güzel oldu. Çok güzel bir video oldu. Gözlerimiz koyun gördü. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Melike ile birlikte sizleri seviyoruz. Melike, bay bay yap. Hadi. Bay bay, bay bay.